Sultan Çakırdoğan, Ankara. Hüseyin Çakırdoğan, Ankara. İsmet Vural, İzmir. Şenay Vural, İzmir. Şengül Ulukaya, Malatya. Halil Ulukaya, Malatya. Hayrettin Aksu, İzmir. Şirin Aksu, İzmir. Mehmet Reşit Ödemiş, Şırnak. Birsen Yücel, Eskişehir. Sami Yücel, Eskişehir. Mustafa Mercimek, Hatay. Gülcan Sancı, Samsun. Samet Sancı, Samsun. Zeynep İşbilir, Kahramanmaraş. Orgeneral Necdet Özel, Genelkurmay Başkanı ve eşi. Bülent Arınç, Başbakan Yardımcısı ve eşi. Haşim Kılıç, Anayasa Mahkemesi Başkanı ve eşi. Fatma Şahin, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı ve eşi. Muammer Güler, İçişleri Bakanı ve eşi. İsmet Yılmaz, Milli Savunma Bakanı. Orgeneral Hayri Kıvrıkoğlu, Kara Kuvvetleri Komutanı ve eşi. Orgeneral Mehmet Erten, Hava Kuvvetleri Komutanı ve eşi. Orgeneral Bekir Kalyoncu, Jandarma Genel Komutanı. Orgeneral Hulusi Akar, Genelkurmay 2. Başkanı ve eşi. Alaaddin Yüksel, Ankara Valisi ve eşi. Yadigar Gökalp İlhan, Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı ve eşi. Mehmet Kılıçlar, Emniyet Genel Müdürü ve eşi. Kadir Ay, Ankara İl Emniyet Müdürü ve eşi. Hüseyin Demirbaş, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Şehit Yakınları ve Gaziler Daire Başkanı.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. صدق الله العظيم.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmetle yad etmek, minnet ve şükran duygularımızı ifade etmek maksadıyla bir iftar sofrasında bizleri buluşturan Rabbimiz, sana hamdolsun. Yarattın, yaşatıyorsun, görüp gözetiyorsun, besleyip büyütüyorsun. Bizleri yolundan döndürme Allah'ım. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.